Gelelim Türkiye özeline.
Evet.
Özeline. Türkiye'de din değiştirme olayları, İslam'dan Hristiyanlığa veya başka dinlere dönme olayları gerçekten bir olgu haline gelip araştırılmaya değer bir statüde midir? Siz araştırma yaptınız, cevabını evet diyeceksiniz tabii.
Evet, şimdi <laughs> yok, şöyle söyleyeyim. Bir kere rakamlar aman aman büyük, kaygılandırıcı, korkutucu falan düzeyde değil. Yani birilerinin söylediği gibi Türkiye 2050 yılında şu kadar Hristiyan olacak falan diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Zaten az gerçekleşen bir olay ama şunu söyleyeyim, bir defa bile gerçekleşse bu incelenmeye değer.
Eyvallah.
Yani bir tane bile olsa ya bu kişi niye buraya gitti diyoruz. Tedirginlik edecek düzeyde değil. Fakat çalışmalar var mı derseniz misyonerlik üzerinden yoğun çalışmalar var. Yani çok yoğun bir şekilde bu sadece Hristiyanlık üstünde de değil. Yani Orta Doğu dinler üstünden de yani bir şekliyle hem de şu cümleyle beraber siz Müslüman kalın ama aynı zamanda Budist ya da Hindu felsefesi ya da inancına da açık olun tarzında bir başka şeyler de var.
Açık olun.
Yani İslam'ın doyuramadığı tarafı tırnak içi söylüyoruz. İşte burayla doyurun tarzı bir takım şeyler meditasyon merkezlerinde ve benzer şeylerde işleniyor. Ben rakamın çok aman aman olmadığı 10 yıl içerisinde veya işte kimisi diyor ki 2000 tane oldu. Ben o rakamı da çok şey buluyorum. Rakam yaklaşık olarak yani ben rakam eğer telaffuz etmem gerekirse yani 20 yıl içerisinde falan belki rakam 250-300 civarındadır. Ama 20 yıllık bir rakam.
Yani bilemeyiz herhalde.
Yani tahminlerimi söylüyorum.
En doğru cevap
Özel hayata ilişkin bir durum olduğu için, özeli olduğu için insanların açıklaması.
Tahminlerimi. Tabii.
Bir de
Herkes de açıklamıyor tabii canım.
Şimdi
Yani
Türkiye'de bu din affedersin birkaç cümle söyleyeyim.
bir de şeyi de konuşalım yani. Heh, buyurun.
Din değiştirme konusunda Türkiye'de kültürel yapı çok serttir, katıdır.
sert, hassas
Hayır, sadece kültürel yapı değil, devlet mekanizması da son derece katıdır tabii.
devlet mekanizması değil mi?
Ya dolayısıyla değiştirecek olsa bile bir insan veya değiştirmiş olsa bile bunu açık açık ortaya koyamaz. Çok az insan, nadir insan ortaya koyar.
Çok az.
Ama ben Asım Bey'e o konuda katılıyorum. Bizim alanımız olduğu için takip etmeye çalışıyoruz bunu. Türkiye'de İslam'dan bir başka dine, sadece Hristiyanlık olarak da düşünmeyelim. Budizme veya işte Yahudiliğe neyse bir başka dine geçen insan sayısı çok az, nadir.
Az, az, az.
Fakat
Ama iyi şey yapıyorlar, şamata. Onu söyleyeyim.
tabii <laughs>
<laughs> Yani şeyi çok fazla basında, yayında, internette neden din değiştirdik, yani siteler kuruyorlar. Herkes vizyonlarını, yaşayışlarını herkes anlatıyor yani böyle.
Anladım. Tabii bu da toplumda bir reaksiyona yol açıyor.
endişeye gerek yok. Bu konuda rahat olmak lazım. Yani böyle 70-80 milyonluk bir ülkede çoğunluğunun Müslüman olduğu bir ülkede ufak tefek değişimler, dönüşümler olabilir. Ya bunlar da çok garip değil.
Hocam tarihimizde de oldu bunlar değil mi?
Tabii. Şeyden de öyle.
Ubeydullah bin Cahş.
Hocam Peygamberimizin hemen vefatından sonra başlıyor biliyorsunuz.
Orada başlıyor da hayatındayken, yanlış hatırlamıyorum değil mi Ubeydullah bin Cahş?
Ha.
Şimdi hocam bu önce Hristiyan, sonra Müslüman oluyor.
Ben bilmiyorum hocam.
Habeşistan'a hicretle oraya gidiyor ve orada yeniden Hristiyanlığa dönüyor.
Hristiyan olarak kalıyor.
Yani insan, ben bunu ilk dinlediğim zaman hocam, ya Allah Resulü'nü gören bir insan, ya nasıl Hristiyan olur? Üstelik sahabelik. Şeyini. Ben kendime uzun süre bunu yediremedim.
Kaldık.
Aramaya çalıştım yani. Yani bir insan nasıl? Ama yine orada da kimlik nedenini gördüm. Yani daha Müslüman kimliği onda oturmamış.
Oturmamış tam olarak.
Din değiştirmeler hocamın bahsettiği. Hazreti Peygamber vefat eder etmez. Dahası hocam mesela bu Girit meselesi tarihte de yani günümüzde ışık tutması için söylüyorum. Girit isyanları sırasında Müslüman, Türk, teba dediğimiz kişiler Rumlarla birlikte hareket ediyor ve çoğu da Hristiyan oluyor orada. Çünkü olaylara bir bakıyoruz ki kaynaklara, bunlar isimlerini zaten Rumca isimler, yani Müslüman isminin önüne ya da arkasına Rumca bir şeyler ekliyorlar. Onların yaşam biçimi, onların hayat, yani kültürel olarak Rumlaşmışlar. Rumlaştıktan sonra yani onları tetikleyecek bir şey, biraz evvel konuştuğumuz bir sebep aktarayım. Yani tarihimizde de var bu bugün ama tarihimizde az olduğu gibi bugün de bu olaylar azdır yani.
Şunu da ifade etmekte fayda var. Bir insan ben dinimi değiştirdim demekle aslında ne kadar değişiyor bu da tartışmalı bir konu.
Evet.
Ha, tabii.
Şu dinden bu dine geçtim. Şimdi bir dinde şu ve tabii herhangi bir dinde 20 yıl, 30 yıl, 40 yılınız geçmiş.
Dinin dindarı olmak değil mi?
O dini kültürden, ananeden, gelenekten, dini kaynaklardan, ibadethanelerden, vaizlerden tabiri caizse emmişsiniz böyle. Hücrelerinize kadar yerleşmiş bu. Yani çorabınızı çıkarır atar gibi bir şey değil. Gömleğini çıkarır atar gibi bir şey değil.
Evet tabii tabii.
Ben bunu atıyorum ve şu dine mensubum diyebilirsiniz sözlü olarak ama yaşamınızın içerisinde, hayatınız içerisinde hala o eski dinin unsurları devam edecektir.
Diyemez.
Hocam zihnimizde de öyle
Kolay bir şey değil bu.
Ama Araplarla ilgili de var değil mi?
yani.
Vegaletil arabu amenna meselesi. Yani Araplar inandık dediler.
Kul lem tu'minu velakin kulu eslemna.
İnandık demeyin, teslim olduk deyin.
Teslim olduk değil mi?
Ki yani inandım demekle, Hristiyan oldum demekle olmuyor. Bir adam Müslüman oldum demekle de aslında. Yani o bir süreç yani bir gelişim, değişim, içselleştirme, evet, benimseme, evet.
Müslüman olduk. İçselleştirme süreci, sizin benimseme dediğiniz bir sürece işaret ediyor.